Our coach will analyze the game, then they can ask questions. Gerçekten bizim için çok iyi ve önemli bir galibiyet oldu.
Okay, it's good win for us, important.
Çok fazla maç içinde fırsat yarattık ama bunları istediğimiz gibi değerlendiremedik.
We create many chances to go, but miss the many chances.
Özellikle önde bitiricilik anlamında daha konsantre olmamız lazım.
We must be more concentrate to finalize this situation for the goal, because when score in the beginning, it's been more easy game from our team.
Bunu başarabilirsek bizim için daha iyi olur çünkü maçı böyle olsaydı daha erken bitirebilirdik. Ama aynı zamanda da yapmayı denedik ve sürekli bunun üzerine yöneldik.
But important thing that we try, we prove, we try to change the same the style of the football that we play more aggressive, more dominant, more dynamics, more high press.
Bu da bizim için önemli bir şey. Aynı zamanda yine oyun tarzımızı istediğimiz gibi oynamaya çalıştık. Daha domine, daha önde basan, agresif ve dinamik bir futbol oynamaya çalıştık. Burada da istediğimiz uygulamaları ve değişiklikleri yaptık.
I think this is bring us until now very good success.
Böyle devam etmek istiyoruz çünkü başarıyı aynı şekilde biz çok sıkı bir şekilde çalışmaya devam edeceğiz.
Then I think that we must concentrate continue work hard.
Ne oyuncular ne de hocalar olarak kimse her şey iyi gibi bir düşünceye kapılmayacak.
Not nobody in our mind, the players and coaches, to be that everything is okay, because just we must start to build our team, our style for the games.
Çünkü biz şu anda kendi dominant oyun felsefemizi oluşturmaya çalışıyoruz. Bunun üzerine her zaman koyarak devam edeceğiz ve aynı zamanda taraftarlarımızı da mutlu etmeye devam edeceğiz.
We must to play every game from first to last minute, because Göztepe has so many supporters to come to the game.
Göztepe'nin çok fazla taraftarı var ve daha da kalabalık bir şekilde şu anda gelmeye başladılar.
In the end, I want to say that I am happy when our stadium is full.
Onlar için her zaman daha iyisini vermeye çalışacağız.